Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında hesap.com.tr üzerindeyiz ve bugün YouTube'da nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle sizlere siteyi tanıtmak istiyorum. Sitemizde sosyal medyada sadece YouTube değil, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, Telegram, Spotify, Twitch, Kick falan derken bütün hizmetler arkadaşlar sitede mevcut. Onun dışında burada kategorilerden sadece sosyal medya değil, onun dışındaki bütün oyunları da burada arkadaşlar bulabilirsiniz. Zaten arkadaşlar yakın bir zaman içinde e-futbol ürünlerini de çekmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Tabii ki Valorant pointslerinizi de buradan arkadaşlar güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında dediğim gibi sitenin linkini bırakıyorum. Ayrıyetten arkadaşlar site çekilişler oluyor. Çekilişlere katılmak için dediğim gibi açıklama kısmından siteye kayıt olabilirsiniz. Burada arkadaşlar yakında biz de çekilişler düzenleyeceğiz abi. O yüzden hemen açıklamadan koşun. Bir siteye kayıt olun. Bedavadan siz de arkadaşlar ileride kazanabilirsiniz. Haberiniz. Şimdi sosyal medya YouTube'a bastım. Ben abi YouTube organik 100 abone alacağım. Zaten başka bir şeye gerek yok. Zaten arkadaşlar her şey yazıyor abi açıklamada sorunsuz bir şekilde. 7/24 otomatik işlem alınır. Tüm aboneler kaliteli hesaplaştırılmaktadır. Keşfet etkileşimde etkilidir falan filan. Olası düşüşlere karşı da garantilidir. Arkadaşlar hiçbir sıkıntı. 30 günde garantisi var. Hemen abi hemen satın al diyorum. Onaylıyorum diyorum ve kanal linkimi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Ürünü başarıyla satın aldık. Şimdi ne olacak? Burada arkadaşlar kontrollü bir şekilde teslimat bekliyoruz. Önceden almış olduğumuz ilanları da arkadaşlar gördüğünüz gibi teslim edildikten sonra siparişi onaylayabiliyorsunuz. Bakın şu anda teslimat bekliyor. Teslimat bize onaylandı dendikten sonra siparişi onaylıyoruz ve karşıya para geçiyor. Yani arkadaşlar size de bayağı güvenli bir şekilde hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar şu an bu hesabımı aldım aboneyi ama hemen gelmeyecektir. Bakın arkadaşlar teslimat daha bekleniyor. Hemen gelmeyecek zaten. Burada da yazdığı gibi arkadaşlar siparişler anında gelmiyor ama bir gün içerisinde, iki gün içerisinde maksimum tamamlanır arkadaşlar. Düşüş yaşandığında garantiliymiş. Arkadaşlar dediğim gibi aldığınız ürünleri kesinlikle açıklamalarına bakın. Zaten bana aboneler gelecektir. Siz de arkadaşlar kanalı kontrol edebilirsiniz zaten. Neyse arkadaşlar çok da uzatmanın bir anlamı yok. Bugünkü videomuz bu kadar da video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözüm yaşlı hatıram var yüreğime. Sen sev ya.